Aynen öyle. Bakın hiçbiriniz maske takmıyorsunuz.
Villada çekiyorum ya ben. Çok falan ve müşterimiz yok zaten. Ama takıyorum ben.
Fark etmez. Hayır.
Hepimiz takıyoruz.
Siz de takmıyorsunuz hanımefendi.
Tamam.
Ama bir de gıda işi yapıyorsunuz yani. Lütfen.
Ben normalde burada değilim zaten. Salondayım. Sadece arkadaş olmadığı için şu an.
Fark etmiyor efendim.
Mazeret değil.
Mutlaka takacaksınız. Peki. İyi günler.
Teşekkür ederiz ilginize.
Merhabalar, hayırlı işler.
Teşekkürler efendim, hoş geldiniz. Merhabalar.
Maskemizi takıyoruz.
Evet.
Sosyal mesafeye uyuyoruz.
Evet efendim. İyi günler diliyorum.
Peki.
Tamam.
Kolay gelsin.
Çanta binebilirsiniz.
Kolay gelsin. Hayırlı işler.
Teşekkürler efendim. İyi günler diliyorum.
Yukarı mı kaçtılar, aşağı mı? Ha?
Çağır gelsin bakalım.
Aşağı mı kaçtılar? Aşağıda maske yoksa yandılar.
Eyvah. <laughs> Birbirlerinin üstüne çıkıyorlardır öyle.
Virüsle ilgili tedbirlerle ilgili işletmelerde ve vatandaşları bilinçlendirmek üzere çok sıkı bir denetim ekibi kurduk. Biz de ilçemizde 20 ekip, 19 ve bir de benim bulunduğum ekip 20 ekiple bugün sabahtan akşama kadar denetlemelerde vatandaşları bu konuda bilinçlendirmeye yönelik çalışmalarda bulunmak üzere şu anda başladık. Sizler de bizle berabersiniz. Teşekkür ediyorum sizlere de. Amacımız vatandaşları bu mesafeye, maskeye ve hijyen konusunda uyarmak ve Sağlık Bakanlığı ve İçişleri Bakanlığı'nın gönderdiği talimatlara uygun bir şekilde vatandaşlarımızın sağlıklarını korumak virüse karşı.
Efendim bir de son günlerde Çerkezköy'de vaka sayılarının arttığı söyleniyor. Bununla ilgili
Endişe edilecek bir artış değil. Normal seyrediyoruz. Ülke ve il şartlarına paraleliz. Endişeye gerek olmadığını düşünüyorum.
teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Şimdi bu takıyor. Siz denetliyorsunuz diye takıyor. Normalde ben size resimleyeyim size vereyim bunları.
Ya arkadaş herkesin içinde olacak diyorum. Neyi anlamamaya çalışıyorsun?
Tamam, ben anlıyorum, ben sizi anlamıyorum demiyorum. Hep beraber olmamız lazım.
Herkesin başına birini mi dikmek lazım?
Dikmemize gerek yok zaten.
O eğitimle, kültürle olacak.
Ben
Vatandaş bilinçli olacak. Burası kozmopolit bir yazı.
denetlemeniz lazım.
Her gün öyle mi?
Her gün değil diye.
180 bin kişiyi kaç kişiyle denetleyebilirim söyler misin?
Şurada ilk kez ben sizi görüyorum ben.
Neden?
Ben esnafım burada ilk kez görüyorum ben sizi.
Yo, ben çıkıyorum arada.
Maskesi 2 dakika bekle. Evet, hayırlı yolculuklar. Nerede şey? Dezenfektanı. Nereye taktın? Ne? Evraklarını al gel. Maskesiz yok.
Şuraya yanaşayım abi.
Şöyle oraya yanaş. Evraklarını al gel.